Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın Squid Game okuluna katılacağız. Bakalım neler olacak ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şu anda neredeyiz bilmiyorum. Ah! Uyanın!
Ne Ne oluyor?
Uyanın!
Ne oluyor ya?
Neredeyiz ya biz?
Neredeyiz biz?
Biz neredeyiz?
Uyanın arkadaşlar. Galiba Squid Game okulundayız şu anda.
Neresi ya?
Bakar mısın?
Ne?
Ah!
O da ne?
Aa,
Aa,
Sessiz.
Sen de kimsin?
Ben <clears throat> subay. Yani ben sizin öğretmeninizim. Burada oyunları göstereceğim size.
Nasıl yani ya? E biz burada oyunları oynayıp öğrenip sonra ne olacak?
Şimdi oraya gideceksiniz ve parayı kazanacaksınız.
Ama ben gitmek istemiyorum oraya.
e, zorunlu mu?
Gitmeyecek misin? Ya şu hallerinize bakın. Hepiniz açlıktan mahvolmuş gitmişsiniz be.
Yo.
hı.
Öyle öyle. Yok yok ama değil öyle.
Yo.
Öyle lan.
E, ben öyleyim de yani.
Yok mu? Bir daha yo der misin bakayım? Yo diyen var mı? Yo diyen var mı?
Yok. Yok yok. Tamam hadi şimdi ne
Yok yok.
Yok.
yapacağız? Bizi e, yardım et hadi.
Evet.
Ne olursun ne olur yardım et.
Şimdi ya ilk yemek, ilk yemek yiyeceksiniz. Gelin şuraya.
Aa, yemek mi?
Yemek mi yiyeceğiz? Ay çok acıkmıştım.
İnşallah normal yemektir.
Takip et. Sıra sıra. Herkes otursun şuraya. Bir tane elma. Başka bir şey alanı görürsem.
Elma mı?
Ne?
Evet.
Sadece elma mı?
Elma.
Sadece elma.
Yok ya.
Öf, niye elma yiyoruz ki?
Dere.
Şimdi burada farklı şeyler de var ama.
Geç otur. Lan otur.
E, tamam tamam.
E şimdi ne yapacağız? Yemeğimizi yiyoruz.
Yiyor musunuz?
Sence bu çok az değil mi ama subay?
Sen yemiyor gibisin ya. Yok, vitamin için yeterli. Şimdi takip edin beni.
Yok mu?
Peki biz senin yüzünü ne zaman göreceğiz?
İlk oyunumuza geçiş yapıyoruz. Sadece ölüler görür.
Allah Allah. Bu adam bir ciddiye almış bu oyunu ya. Kafayı yemiş abi.
Evet evet. Değil mi?
Şuradan kaçsak mı acaba ya?
Değil mi? Katsak.
Kaçamayız.
Bizi göremez bile herhalde yani.
Bence de hiç fark etmez. Adam köre benziyor.
Her yer tuzak dolu.
Ama
Nasıl yani?
Ve kulağınızda işitme cihazı var. Sizi duyabiliyorum.
Hmm.
e, işime başka bir şey değil mi diye.
Yok ya.
Şimdi ne yapacağız?
Sıralan, sıralan şuraya.
Tamam.
Şimdi
Sıcak vallahi ya.
Bu ne böyle ya?
biliyorsunuz mu?
Neyi ya?
Ah.
Geliyor bak geliyor. Nasıl geliyor? Koşuyor bak. <laughs>
Şimdi ben arkamı döndüğümde koşacaksınız.
Evet.
Böyle yaptığımda duracaksınız yani. Red light dediğim zaman böyle olacağım.
Evet.
Green light dediğim zaman böyle olacağım.
Evet.
E, anladım da.
Ama eğer elenen alırsa
Ya gerçekten öldürmüyorsunuzdur herhalde.
Bir şey olmayacak herhalde değil mi yani? Daha öne girmek çünkü.
göreceğiz onu.
İyi tamam hadi. Ben inanıyorum ya, başaracağız. <clears throat>
Yani yaparız yani rahat ya. Vurmaz.
Evet. Herhalde yiyeceğiz.
Koş. Koş.
Koşun mu diyor?
Buradan oraya göremiyorum ben burada. Arkasını dönüyor mu?
Allah Allah.
Red light.
Aha. Green light.
E, kız kız. Kız kız. E, e, arkanda şey var. Arkana bir şey konmuş. Arkana bak bir.
Kimin ya? Benim mi?
Şu öndekinin öndekinin.
Aa.
Ne oluyor bu saatte herhalde.
Geber lan.
İnşallah. Yani ben iyi
Sahte mi?
Bir şey olmuyor.
prodüksiyon.
Bir şey olmamıştır ya.
Deneyelim mi? Deneyelim mi?
Yok, denemeyelim.
Yok gerek yok.
<clears throat> Green light. Red light.
Şşş.
Ah.
Bir şey oldu mu?
Ay Deren, iyi misin
Aha.
Bir şey oldu mu?
Deren?
Aha.
Deren.
Bir şey oldu mu?
Sen. Dön.
Allah Allah. Ay gitti.
Ne oldu bunlara ya?
Deren bayılmış herhalde ya.
Green, green light.
Ya bayılmış herhalde.
Red light.
Allah Allah.
Green light. Red light. Sen kazandın. Sen de kazandın.
Oh be.
Şimdi green light, red light. Green light, red light.
Tam geçtik de onlara ne oldu öyle ya?
Hmm.
Red. Aha.
Ay, ay yazık oldu.
Bayıldı herhalde ya.
Bence de bayılıyor bunlar ya.
Hadi artık gidelim.
Aynen aynen.
Bunlar burada kalsın. Bunlar uyanınca gelecek. Heh.
Ha, uyanacaklar yani.
Ha, uyanacaklar ya. Tamam bir şey olmaz o zaman ya.
Tabi tabi uyanacaklar. Sen rahat ol.
Çok iyi o zaman.
Ya kaybedecek de bir şey olmaz yani.
İkinci gün yemeğinize gidiyoruz.
Yemek mi yiyeceğiz yine? Ay en sevdiğim.
Evet. Şu gelmiyor ama. Şu gelmiyorsa çekil bakayım şöyle.
Hayır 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 yapmayın. Gelecek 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 gelecek.
Yavaş yavaş.
Sakin ol.
Gelemiyor gibi. Neyse evet.
Aa,
Gelir o gelir gelir.
<clears throat>
galiba o ayıldı. Ayıldı herhalde o.
Ayıldı mı? Dur. Demek ki tam vuramamışım.
Aa bak bir kişi daha ayıldı.
Ya tam vuramamışım. <clears throat> Tamam.
Oh.
Headshot.
Tamam hadi.
Ah.
Ay bunlar biraz uzun zaman olacak o zaman ayılması.
Buna da headshot.
Ee, galiba.
Çok uzun zaman olacak. Sen merak etme. Gelin lan hemen.
Neyse.
Yani e, bu seferki yemeğimiz inşallah normaldir.
Gel hemen. Gel hemen. Yine sana elma veririm görürsün bak.
Ne yiyeceğiz?
Bugünkü yemeğiniz bir kola, bir elma.
Yani yine mi elma ya?
Ay yine mi elma ya?
Kim onu diyen? Onu diyen kim?
Kimse kimse kimse.
Hanginiz?
Yo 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 bir şey değil.
Hanginiz lan?
Subay bana taktı ya.
Evet. Bir tane de muz alabilirsiniz hadi. İzin verdim.
Bu ne meyve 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 meyve.
Bunu hiç sevmem biliyor musunuz?
Kim o meyve? Niye?
<laughs> Yok bir şey yok bir şey yok.
Hiç kimse demedi ya. Yanlış dedim herhalde.
Sen mi dedin? Aslı.
Yok yok ben demedim.
Tamam. Sen mi dedin lan?
Hmm.
Subay bize taktı ya.
Sen. Bu nasıl ayağa kalktı lan? Ulan kaç kere vuracağım lan şimdi.
Allah Allah.
Tamamdır.
Zaten zaten uyanması gerekmiyor muydu ya?
Gelin. İkinci oyun zamanı.
Evet yani uyanması gerekmiyor muydu zaten?
Biraz geç uyanması gerekiyordu.
Öyle mi? Hı.
Ha.
Gelin gelin. Gelin gelin hadi bakalım.
Neyse ne bırakalım bunları ya.
Şu oyun yerini bir değiştirelim bakalım.
Şimdiki?
Şimdi yüzme. Çok seversiniz. Şimdi kaç kişisiniz? Biriniz finale girecek. Direkt.
E, sadece bir kişi mi?
Dizilin. Dizil dizil dizil. Dizil hemen dizil hemen.
Evet.
Dizilmeyeni vuracağım direkt. Heh. O, P, T, P, T, K, R, M, L, S, P, T.
Ne böyle ya?
Kırmızı K, M, S, Ç, C, İ, S, O, çıksın. Lan siyahlı çık lan.
Ne oldu bana şimdi?
Final mi olacak?
Sen oturacaksın. Sen direkt kazandın.
Aa, aa, aa.
Hadi geç. Şimdi hepiniz geçin şu yollara. Şu beyaz kısımlara geçin hepiniz. Sıktığım zaman başlayacaksınız.
Tamam.
İlk iki gelen kişi kazanıyor.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Allah.
Hadi yaparsınız yaparsınız.
Allah. Ah.
İlk sen geldin, ikinci sen geldin. Aha.
Ah be.
Aa şimdi ne olacak?
Hayır.
Neyse bunlar bir daha yapar herhalde sonra ya.
Ay inşallah bayılmıştır ya.
Leş temizle hepsini. Kaldır götür bunları yak. Evet hadi yemek.
Kimle konuşuyorsun?
Şimdi size çok güzel yemekler vereceğim.
Yemek mi? Yine mi yemek yiyeceğiz?
Yeme değil değil mi?
Yok yok ama bakayım saatimize. Hmm. Annem hep uyku, uyuma zamanı derdi ya. Hadi gelin hadi uyuma zamanı.
Uyuma mı? Ama yemek yiyecektik hani.
Subay demedi.
Yemeği sabah yiyeceksin. Uyu.
Allah Allah. Uyuyalım bari.
Öf ya.
Uyuyun lan.
Uykum da geldi.
Kalk.
Ay ne oluyor be?
Kalk. Kalk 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 kalk.
Öf ya. Doğru düzgün yatamıyoruz ya.
Evet.
Gelin. Yemek zamanı.
Ya bu uyuyanlar niye uyanmadı hala ya?
Belki uyanmışlardır ya.
Onlar mı?
Belki başka okul.
Onlar şu evlerine gönderildi bile. Siz
Ha.
Hmm.
sabah uyurken onlar şimdi bugün güzel enerji içeceği ve şu tabletlerden alabilirsiniz. Artı Doritos.
E, tablet mi?
Tablet derken?
Tabletin ne olduğunu bilmiyor musunuz ya? Şu yemek tableti.
Hayır.
Bu mudur?
Ha.
Evet.
Yemek.
Onun ismine tablet deniyor.
Hmm, en sevdiğim.
Habersizler. Pizza istiyorsunuz değil mi?
Pizza mı?
Ya.
Evet.
O zaman çok çalışacaksınız. Yiyin bakalım yemeğinizi.
Bu adam ne böyle ya?
Ne bileyim ya.
Başlarındadır. Sana da sonraki oyuna getir.
Benim tane gelmiş baksana.
Ama bunlar çürüyor mu? Ben anlamadım. Nom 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 nom. Şundan da içeyim. Nom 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 nom.
Öf, doydum ya.
Hmm, güzelmiş ama yemek he. Ben beğendim bu yemeği.
Ha iyi kötü değil. Elmadan iyidir yani. Ee, merhaba.
Merhaba.
Getir.
Ne oluyor be?
Ne oluyor?
Gelin lan
Takip
Takip edeceğiz
hadi.
edelim beni.
herhalde.
Getir dedi ama bilemedim. Getir mi geldi acaba?
Ha, yemek mi gerçekten?
<laughs>
Herkes şuradan bir tane basketbol topu alsın.
Aldım.
Evet.
Sakın atmaya denemeyin. Atanı vuruyor direkt. Ensesinden. Guard köşeye geç. Şimdi sıra dizil hemen. Karşımda dizil. Dizil dizil dizil. Hemen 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 hemen.
Ben ikinci olayım.
Evet.
Şimdi kardeşim öyle değil lan. Arkasına dizileceksin. Evet ilk sen atıyorsun.
Evet.
Üç tane atan kazanır.
Tamam, atıyorum.
Geç. At.
Attım.
Vay.
Aa!
Hadi hadi yaparsın.
Başarılı. Başarılı.
Ha.
At.
Sıra bende mi şimdi?
<laughs> Ne kadar tatlı gözüktünüz öyle.
Ee, kaç tane hakkım var?
Evet at hadi lan.
Atıyorum hadi.
Hmm.
Ha, başarısız. Geç.
Ee, girdi o ya. Girdi girdi.
Hadi lan oradan geç. Geçiyor mu geçmiyor mu? At.
Aa, bir şey olmaz tamam bana.
Başarılı.
O da mı attı?
Vay.
Üf ya.
At.
Oha ya.
Başarılı.
Ay ne kadar güzel oynuyorum. İyi ki de basketbola yazılmışım küçükken.
A- atamazsam bana bir şey olmuyor değil mi?
Başarısız. Geç.
Allah Allah.
At.
Yani son bir tane daha şansım var değil mi?
Başarısız. Geç.
<clears throat> Ya hak.
Oha ya.
Başarılı. Oturabilirsiniz.
Ay teşekkür ederim.
At.
Evet.
Başarısız.
Attım ya.
Başarısız lan. At.
Atama atama atma atma.
Ve başarılı. Oturabilirsiniz.
Ben bir tane atabilir miyim?
Geçin şöyle.
Ben
Aa!
Evet. Gelin bakalım.
Bayıldı değil mi ya? Bir şey diyordu, yarım kaldı.
Evet evet. Evet o uyandırmaya gidiyor şimdi. Gelin siz gelin.
Nereye gidiyoruz?
Çok güzel bir yere. Ve artık buradaki istediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz.
Ay çok pizza canım çektiydi. Teşekkür ederiz. Nyam nyam nyam.
Benim de çektiydi. Şuradan bir tane alayım mı?
Nyam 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 nyam. Şuradan ketçap mayonez.
Şu maskeyi bir çıkartayım ya.
Aa. Abi birine benziyor arkadan ama çözemedim.
<clears throat> Evet geldim.
Değil mi? Arkadan birine benzedi Erva. Gördün değil mi?
Hadi. Hadi yediyseniz gidelim artık.
Ha? Nereye? Nereye?
Yediyseniz gidelim artık. Yeni yere, yeni yere.
Yeni yer neresi?
Gelin.
Yeni yer büyük ihtimal kaos bekliyorsunuz ama hayır. Yeni yerde şuraya çıkıp kim daha güzel şarkı söylerse o kazanır.
Oo.
Guard geç, geç.
Ben başlayayım mı?
Evet.
<clears throat>
Sen başla.
Yatıya gel kalbime yatıya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya, ibret olsun aşkımız tüm dünyaya. Nasıldı?
Güzel, güzel. Çok güzel, çok güzel. Geç. Kaçıyor, kaçıyor.
Ah, ah Erva nereye gidiyorsun? Aa, Erva. Aa.
Götür bunu. Gel bakalım şimdi.
Ay. Nereye?
Uyku zamanı.
Uyku mu? Ama tek kişi kaldım.
Evet. Korkma, yarın hepsi geri gelecek.
Ha, yatayım ya. Ay, ay ne oluyor ya? Ay, ay, ay benim hastanede ne işim var ya? Allah Allah.
Demek sonunda kalktın demek ha.
Ay Şina, hocam. Hocam, Şinas hocam.
Merhaba Nazan, sen kazandın oyunu.
Ho- hocam siz niye buradasınız?
Heh, heh. Nazan, o subay var ya, o subay.
Evet hocam.
O subay.
Hocam niye gülüyorsunuz?
<laughs> Sevinçten geliyorum. O subay aslında benim.
Niye hocam? Nasıl yani hocam? Hocam niye böyle şeylerle uğraşıyorsunuz?
Oyunun
Siz, siz matematik öğretmeni değil misiniz?
kurucusu da bendim. Ama bunu hep sizden sakladım ama artık hayata karşı hazır olman lazım.
Ho- hocam diye arkadaşlarım nerede?
Ve üzgünüm ki onlar son yolculuğuna uğurlandı Nazan.
Ho- hocam nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Ah, üzgünüm Nazan ama bunu yapmak zorundayım.
Ho- hocam, hocam niye böyle bir şey yaptınız ya? Şaka mısınız?
Üzgünüm Nazan. Bu benim eğlencem içindi. Bu arada banka hesabına da toplamda bin dolar gönderildi.
Ya bin dolar ne hocam, saçmala...
İstediğin gibi harcayabilirsin.
O, o, hocam?
Kendine iyi bak.
A- ay öldü. Aa. Öldü. Arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarıma ver, geri verin. Çabuk arkadaşlarıma bana geri ver. Nereye gidiyorsun? Dinle beni ya. Aa, arkadaşlarım nerede? Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolardan devam istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.